Bugün yirmi bir Kasım Pazar, Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. Dilerseniz hemen siyasette başlayalım. Kabine yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında külliyede toplanacak ve masadaki en kritik başlık asgari ücret olacak.
Asgari ücreti de tespit ederek dar gelirlilerin üzerindeki yükü olabildiğince hafifleteceğiz.
Saatler Aralık ayının ilk haftasına kuruldu. Talimatsa devletin zirvesinden geldi. Asgari ücret artışı pazarlık masasından önce kabinenin gündeminde.
Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmemek için gereken çabayı gösteriyoruz.
Milyonlarca işçi ve işverenin gözü kulağı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde olacak. Erdoğan artışın işçileri memnun edecek düzeyde olması için çalışıldığı sinyalini vermişti. Bu kapsamda asgari ücretten verginin kaldırılması formülü de masada. Bir yandan emeklilerin gözü de o toplantıda. iki bin yirmi iki yılında maaşlara yapılacak artışın da konuşulması bekleniyor.
Vatandaşlarımızı sahipsiz bırakmıyoruz. Önümüzdeki dönemde bu doğrultuda atacağımız ilave adımlarımız olacak.
Merkez Bankası'nın aldığı yüz baz puanlık faiz indirim kararı da Erdoğan ve kurmaylarının gündemindeki bir başka başlık olacak.
Bu görevde olduğum sürece faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Faize kesinlikle milletimizi ezdiremeyiz.